Herkese merhaba, ben Sertaç Yay. Size bugün İzmir Seferihisar'dan sesleniyorum. Bu güzel cennet mekanı bırakıp Almanya'ya gittim. Berlin'e yerleştim. İnsanlar tabii şeyi sorgulayabilir. Abicim sen niye Almanya'ya, Berlin'e gittin? Böyle yerlerde, böyle yerlerde vakit geçirebiliyorsan. Burası şu anda Seferihisar'da Sahil Beach, muhteşem bir yer olmuş. Bence görmediyseniz mutlaka gelin. Özellikle kokteyllerini çok tavsiye ediyorum. Muhteşem bir bar var arkamda zaten. Şimdi bugünün konusu Almanya'ya niye yerleştik? Neden yerleştik? Başka ülkelere yerleşmeyi düşünüyor muyduk? Neden Almanya? Şimdi şunu söylemek istiyorum ki bu videoda kendi memleketimde de olduğum için mümkün olduğunca doğal olmak istiyorum ve gerçekten sizden bir şey saklamamak istiyorum. O yüzden de bu videoda gerçekten benim gerçek hikayemin derinliklerini bulacaksınız. Bugünkü videonun konusu hepinizin merak ettiği sorulardan bir tanesi olan Almanya'ya niye gittik? İnsanlar genelde şunları sormaya başladı bana videolarımın altında, yorumlarda. Almanya'ya biz nasıl gelebiliriz? Şöyle bir meslek yapsam iş bulabilir miyim? Şöyle bir teknik elemanım, şu yeteneğim var, şu yüksek lisansı yapıyorum gibi sorular sormaya başladı. Ben Almanya ile ilgili elimden geldiğince bilgi vermeye çalışıyorum ama benim de bilgim kısıtlı. Çünkü benim temelde hedefim Almanya'ya gitmek değildi. Bunu açık açık şimdiden size söylemek istiyorum. Çünkü ben Avrupa'ya gitmek istedim. Selam. <laughs> Çok güzel olmuş. Bana çeşitli sorular geliyor, Almanya'ya biz de nasıl gelebiliriz diye. Bilmiyorum. Almanya'ya uçakla gelebilirsin, Almanya'ya otobüsle gelebilirsin, Almanya'ya vize bulmadan da gelebilirsin. Kaçak yolla gelebilenler de var. Benim burada anlatmaya çalıştığım benim hikayem, benim yaşadığım öykü. Ama herkesin öyküsü farklı. Ben isterdim ki İspanya'da yaşayayım, böyle daha sıcak bir memlekette yaşayayım. Aynı İzmir'de burada yaşadığım yer gibi, şu an yaşadığım yer gibi denizin dibinde yaşayayım çok isterdim. Fakat benim elimdeki şartlar ve kısmet Almanya'ymış. Almanya'dan iş teklifi aldım ve Almanya'ya gittim. Şimdi gelelim ben Almanya'ya nasıl gittim, ondan kısacık bahsedeyim. Arkadaşlar ben İstanbul'da Almanya'da çok meşhur olan bir ödeme sistemleri şirkette çalışıyordum ve Almanya'daki kelle avcıları, headhunter'lar beni bulup beni Almanya'ya transfer etmek istediler başka bir şirkete. Ben de bir sözleşme yaptılar, bir teklif yaptılar bana. O maaşı kabul ettim. O maaş karşılığında bir şirket için şu anda çalışıyorum. O şirket için de ödeme sistemleri tarafında ürün müdürlüğü yapıyorum. Şirketin ismi de Grover. Başka videomda da bahsetmiştim. Kiralama sektöründe bir numara olan bir şirket. Şimdi ben Almanya'ya bu yolla gittim. Ama Almanya'ya gitmenin bin bir türlü yolu var. Bunları internette araştırabilirsiniz. Özellikle Serkan Bey'de'yi tavsiye ederim. Kendisi çok sevdiğim bir YouTuber. Almanya ile ilgili inanılmaz içerikler üretiyor. Onun kanalından özellikle iş arama vizesiyle ilgili bir sürü bilgiye ulaşabilirsiniz.
Benim hikayeme gelecek olursak, ben eşimle beraber 2 yıl önce bir toplantı yaptım. <laughs> Toplantı yaptım.
Takvimime MR attı. Buluştuk ve
2 yıl önce biz bir Sinem'le sohbet yaptık. O sohbet sırasında şunu fark ettik ki biz yurt dışında yaşamak istiyoruz. Hayatımızın bir kısmında, ne zaman olacağını bilmiyoruz ama bir kısmında gerçekten yurt dışında yaşamak istiyoruz. Özellikle becerebilirsek Amerika'da yaşamak istiyoruz aslında. Bu sebeple de ben kolları sıvadım ve yurt dışından iş aramaya başladım. Bundan 2 yıl önce. 2 yıl önce LinkedIn'den size bahsettiğim, şu videoda bahsettiğim tekniklerle iş aramaya başladım. Siz de o tekniklerle iş arayabilirsiniz. Şirketlere başvurdum, kendi alanımdaki şirketlere başvurdum, kendi alanımın dışındaki şirketlere başvurdum, pozisyonda uzman olduğum işlere başvurdum, uzman olmadığım işlere başvurdum. Gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım. CEO'lara mailler attım.
kaç görüşme yaptın?
Kaç görüşme yaptım? Sanırım 80 mülakat yaptım ve 200'den fazla şirkete başvurdum. Çok zorlu bir süreçti. Yani bu sırada tabii ki bir sürü şirketten teklif aldım ama benim istediğim şartları sağlayan ilk teklifi Grover verdi. O teklifi de kabul eder etmez zaten Almanya'ya gittik. Şimdi benim Almanya'ya gitmemde iki temel sebep var. Birincisi, en yakın arkadaşımla biz aynı gün Berlin'de iki farklı şirketten teklif aldık. Bu kararımızı inanılmaz etkileyen bir durum oldu. Çünkü benim her gün konuştuğum, akşam ne yapsak dediğim, liseyi, üniversiteyi beraber okuduğum, yurtta beraber kaldığım, aynı şirkette bile çalıştığım en yakın arkadaşı da biz aynı gün Berlin'de iki farklı şirketten teklif aldık ve bu inanılmaz bir durum. Neredeyse mucize. Yani bu tesadüfün de ötesinde bir şeydi. O yüzden gerçekten Berlin'e gitmem gerekiyordu. Yani bu bir işaretti. İkimiz de beraber Berlin'e gidecektik ve oradan yeniden hayat kuracaktık ve birbirimize destek olmak için muhteşem bir fırsat vardı. O yüzden Berlin'e gitmemin aslında %50 sebebi Kemal'in de, sevdiğim arkadaşımın da teklif almış olmasıydı. İkinci önemli sebep de bana teklif edilen işin tanımı. İşin tanımı arkadaşlar benim ilgimi çok çekti ve gerçekten o işi yapmak için hevesle, canla başla koştur koştur Almanya'ya gitmek istedim ve hemen zaten işe ellerimi bulaştırdım ve şu anda o işi yapmaya çalışıyorum. Çok yakın zamanda da işin sonucunu göreceğiz. Şimdi bunların dışında çok önemli başka bir faktör daha var. O da eşimin hamile olduğunu öğrenmemiz oldu. Hem de ne zaman öğrendik biliyor musunuz? Ben iş teklifini aldığım gün eşimin de hamile olduğunu öğrendim. Bu da yine Berlin'e gitme kararımızı biraz daha keskinleştirdi. Çünkü biliyorduk ki Almanya'daki sosyal devlet Olgusundan dolayı şunu biliyorduk ki Almanya'da iki şey diğer tüm ülkelere göre çok gelişmiş. Eğitim ve sağlık. Bu da çocuklu bir aile için arkadaşlar çok kritik. Bu kritik faktörden dolayı da Almanya'daki işi kabul ettim ve Almanya'ya taşındım. Yani sizin zannettiğiniz gibi ben fellik fellik Almanya'da iş aramıyordum. Almanya'ya gitmek için can atmıyordum. Ama şartlar böyle gelişti ve ben önüme çıkan en mantıklı ilk teklifi kabul ettiğim için Almanya Berlin'de çalışmaya başladım. Hayatımdan memnunum. Şu anda Almanya Berlin'de olmasam da, Seferihisar İzmir'de olsam da, şu deniz kenarında olsam da, Türkiye'yi çok sevsem de, arkadaşlarımı çok özlesem de, burada hasret gidermek yetmese de Almanya Berlin'de gerçekten yaşamak istiyorum. Çünkü bir bebeğimiz var ve bebeğimizin hem sağlık açısından hem de eğitim açısından Türkiye'ye kıyasla maalesef daha iyi şartlarda büyüyeceğini düşünüyorum. Ben de isterdim ki Türkiye'de bu şartları sağlayabilirim ama bu şartları sağlamak için çokça para harcamamız lazım ki Türkiye'de ben bu kadar maaş kazanmıyordum. Diğer bir faktör de, enteresan bir faktör de Euro'nun TL karşısındaki değer kaybetmesi diyebiliriz. Eşimle ben aslında yurt dışını gezmeyi çok seviyoruz. Özellikle Avrupa'ya seyahat etmeyi çok seviyoruz. Bu sebeple de Avrupa'da yaşamak istiyorduk. Yani Avrupa'da yaşarsak, Avrupa para birimiyle para kazanırsak Avrupa'da seyahat etmemizin daha kolay olacağını düşünüyorduk. Öyle de oldu. Pandemi biraz engellese de pandemi geçtikten sonra, koronavirüs dönemi geçtikten sonra arabamızla Avrupa'daki birçok şehri seyahat etmek istiyoruz. İşte arkadaşlar benim hikayem kısaca böyleydi. Zannettiğiniz gibi Almanya'daki iş arama kurallarının tamamını bilen uzman bir kişi değilim. Birazcık şans eseri Berlin, Almanya'da iş buldum. Birazcık şans eseri, birazcık çok çalışarak, yani azimli davranarak Almanya'daki işi buldum. Bu süreçte de yaşadığım her şeyi not aldım. Başıma gelen her şeyi mümkün olduğunca kayıt altına alıyorum ki siz de benim gibi şeyler yaşarsanız bu videolardan dersler çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim derdim temelde size yardımcı olmak. En azından bir kişinin bu süreçte hikayesini anlatarak, gerçek yaşam hikayesini anlatarak size destek olmasını sağlamak. İşte en kısa ve en doğal haliyle benim Berlin'de, Almanya'da yaşamaya başlamamın nedenleri, hikayesi bunlar. Sizin başka merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka bu videonun altında yorumlara yazın. Ben de en hızlı bir şekilde geri dönüş yapacağım. Biliyorsunuz ki yorumlara çok hızlı cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olduğunuz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.